Herkese merhaba. Hadi gelin, bugün bilimin en temel, en baba alanlarından birine, fiziğe dalalım. Peki bu devasa alan, bu sonsuz evren nasıl oluyor da anlıyoruz biz bunu? İşte tam da bu yüzden buradayız. Fiziğin 8 ana dalına ayrılmış bu devasa bilgi ağacını birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Aslında hepimizin aklına takılan o en temel soru, değil mi? Yani etrafımızdaki bu dünya, şu evren, içindeki her şey. Biz bunu nasıl anlıyoruz? İşte bu sorunun cevabını arayan, bu merakın peşinden giden o muazzam bilim dalının adı fizik.
Fiziği şöyle düşünebilirsiniz. Evrenin kullanım kılavuzu. Biz de bu kılavuzu okumaya çalışan meraklılarız. Ne yapıyoruz? Gözlem yapıyoruz, deneyler düzenliyoruz ve en minik atom altı parçacıktan tutun da en devasa galaksilere kadar her şeyin nasıl çalıştığını çözmeye uğraşıyoruz. Tabii bu kılavuzun dili de matematik.
İyi de bu kadar geniş bir alanı nasıl ele alacağız? İşte burada devreye harika bir benzetme giriyor. Bilgi ağacı. Düşünün ki insanlığın bilgisi büyüdükçe bu ağaç da büyüdü, serpildi ve doğal olarak ne oldu? Dallara ayrıldı. Herkes her şeyi bilemezdi. İşte fizik de bu devasa ağacın en kalın dallarından biri ve o da kendi içinde daha ince dallara ayrıldı.
Peki neden böyle bir şeye ihtiyaç duyduk? Aslında sebebi çok mantıklı. Birincisi, bilgi birikimimiz adeta çığ gibi büyüdü. İkincisi, bu bilgi artınca haliyle inceleyecek yeni alanlar ortaya çıktı. Ve üçüncüsü, artık o kadar çok şey biliyorduk ki bu karmaşıklığı yönetmek için dur bir dakika, biz bunu parçalara ayıralım, herkes bir konuya odaklansın demek zorunda kaldık. Yani aslında bir nevi iş bölümü yaptık.
Hadi şimdi o dallardan bazılarına yakından bakalım. İlk olarak en aşina olduğumuz, yani günlük hayatımızda dokunduğumuz, gördüğümüz, hissettiğimiz şeylerin fiziğiyle başlayalım. Ne dersiniz?
İlk durağımız mekanik. Hani şu elinizden düşürdüğünüz telefonun neden yere çakıldığını, fırlattığınız bir topun nasıl olup da havada süzüldüğünü ya da bir bisikletin pedalına bastığınızda nasıl ilerlediğini açıklayan bilim dalı. Kısacası kuvvet, hareket ve enerji. Bu üçlünün dansını inceliyor.
Uygulamalarına bakınca zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. O basit bisikletin vites sistemi. İşte o mekanik. Rüzgardan enerji üreten o devasa türbinler. Köküne kadar mekanik. Hatta filmlerde gördüğümüz o havalı robotlar, dronlar. Hepsinin temelinde bu prensipler yatıyor.
Sıradaki dalımız bizi biraz daha görünmez bir dünyaya götürüyor. Elektromanyetizma. Hani şu elektriğin ve mıknatısların o gizemli gücü var ya, işte bu dal o gücü ve o gücü taşıyan parçacıkların davranışlarını inceliyor. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Modern dünyamız kelimenin tam anlamıyla bu kuvvetin omuzları üzerinde yükseliyor.
En basitinden başlayalım. O minicik pusula iğnesinin inatla kuzeyi göstermesi. İşte o, dünyanın dev manyetik alanı sayesinde. Peki ya öbür ucu? Geri dönüşüm tesislerinde çöplerin arasından metalleri çeken o devasa mıknatıslar. İşte o da elektromanyetizma. Küçücük bir iğneden dev bir vince kadar her yerde.
Hadi şimdi ortamı biraz ısıtalım. Çünkü sırada termodinamik var. Bu dal tamamen ısı, sıcaklık ve enerjiyle ilgili. Yani çayınızı soğutan şey ne, kalorifer odayı nasıl ısıtıyor, enerji bir şeyden başka bir şeye nasıl dönüşüyor? Bütün bu soruların cevabı burada.
Bakın, kışın evinizin sıcacık olmasını sağlayan o yalıtım malzemeleri var ya, tamamen termodinamik. Ya da yazın sizi serinleten klima, o da öyle. Hatta prize taktığınız her alete gelen elektrik bile bir santralde termodinamik yasaları sayesinde üretiliyor. Yani konforumuzun arkasındaki gizli kahraman diyebiliriz.
Günlük hayattaki turumuzu tamamlıyoruz ve son durağımız optik. Yani her şey ışıkla ilgili. Işığın kendisi ne, nasıl hareket ediyor, aynada neden kendimizi görüyoruz, suya soktuğumuz kaşık neden kırık gibi duruyor, bütün bu gözle ilgili mevzuların bilimi bu. Hatta size ilginç bir bilgi, optik aslında bir önceki konumuz olan elektromanyetizmanın çok özel bir çocuğu gibidir.
Düşünsenize, gözlükler sayesinde dünyayı net görmek, dürbünle çok uzaktaki bir şeyi burnumuzun dibine getirmek ve tabii ki internetin bel kemiği olan o fiber optik kablolar. Hepsi ışığı bükme, yansıtma ve yönlendirme sanatı olan optik sayesinde mümkün oluyor.
Şimdiye kadar gördüklerimiz, hissettiklerimizdi. Peki ya göremediklerimiz? Atomların, enerjinin ve kuantumun tuhaf kurallarının geçerli olduğu o görünmez dünyaya dalmaya hazır mısınız? Kemerlerinizi bağlayın çünkü şimdi çok daha küçüğe ve çok daha enerjik olana doğru iniyoruz.
Ve işte karşınızda katı hal fiziği. Bu dal adından da anlaşılacağı gibi katı maddelerin derinliklerine iniyor. Özellikle de atomların böyle askeri bir düzenle dizildiği kristal yapıları inceliyor. Bu atomlar bir araya gelince neden bazı maddeler elektriği iletiyor da bazıları iletmiyor gibi soruların peşinde. Ve size bir sır vereyim mi? Elinizde tuttuğunuz o telefon tamamen bu dalın bir ürünü.
Peki bu bize ne kazandırıyor? Şöyle söyleyeyim, geleceği kazandırıyor. Rayların üzerinde adeta uçarak giden o maglev trenleri, elektriği kayıpsız ileten süper iletkenler, atomlarla Lego oynar gibi yeni malzemeler üreten nanoteknoloji. Hepsi katı hal fiziğinin bize armağanı.
Hadi biraz daha küçülelim ve bu sefer tek bir atoma odaklanalım. Atom fiziğine hoş geldiniz. Bu dal atomun kendisiyle ilgileniyor. Yapısı nasıl, içindeki elektronlar nerede duruyor, başka atomlarla nasıl kanka oluyor, bunları inceliyor. Hatta şöyle diyebiliriz, katı hal fiziği atom fiziğinde öğrendiklerimizi alıp milyarlarcasıyla çarpmak gibi bir şey.
Tek bir atomu anlamanın ne kadar büyük bir olay olduğunu şuradan anlayın. Hayalinizdeki bir nesneyi gerçeğe dönüştüren 3D yazıcılar, ışığı bir silah gibi odaklayan lazerler ve bildiğimiz bütün bilgisayarları emekli edecek kuantum bilgisayarları. Hepsi atomu anlama çabamızın bir sonucu. Daha da derine inebilir miyiz? Atomun da kalbine. Kesinlikle. Şimdi elektronları falan bir kenara bırakıyoruz ve dosdoğru atomun o inanılmaz yoğun merkezine, yani çekirdeğe zoom yapıyoruz. Karşınızda nükleer fizik. Bu ikisi hep karıştırılır ama fark çok basit. Bakın, atom fiziği güneş sistemini inceler gibi. Yani güneş ve etrafındaki gezegenler, hepsi dahil. Nükleer fizikse sadece ve sadece güneşin kendisine, o merkezdeki devasa güce odaklanır. Hastanelerdeki o tomografi cihazları, nükleer santraller, hepsi o küçücük çekirdeğin içindeki devasa enerjiyi anladığımız için var. Ve geldik son durağımıza. Burada artık en küçüğün de küçüğüne, en enerjinin de enerjisine ulaşıyoruz. Yüksek enerji ve plazma fiziği. Bu alan bir yandan atomu bile oluşturan o temel parçacıkların peşine düşerken, bir yandan da maddenin o süper enerjik dördüncü hali olan plazmayı inceliyor. Plazma kulağa çok uzak, çok bilim kurgu gibi gelebilir. Ama aslında değil. Hani şu caddeleri aydınlatan renkli neon tabelalar var ya, işte o plazma. İzlediğimiz o incecik LCD televizyonların ekranları, içinde plazma var. Hatta roketleri uzaya fırlatan teknoloji, evet, o da plazma.
İşte böyle. Fiziğin 8 dalını şöyle bir turladık. Gördüğünüz gibi hepsi ayrı ayrı gibi dursa da aslında hepsi aynı büyük yapbozun parçaları. Her biri evren dediğimiz o muazzam resmi tamamlamak için bir köşesinden tutuyor ve bu sayede hem bugünümüzü inşa ediyor hem de geleceğimizi şekillendiriyoruz.
Bitirmeden önce size küçük bir ev ödevi. Şu an oturduğunuz yerden etrafınıza bir bakın. Masanıza, yanan lambaya, elinizdeki telefona. Ve kendinize şunu sorun. Az önce saydığımız bu dallardan hangisi olmasaydı şu an gördüğüm bu şey var olmazdı. Emin olun, cevap sizi şaşırtacak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.